Herkese merhaba. Biliyor muydunuz, aslında aldığımız bütün eğitimin arkasında görünmez bir işletim sistemi var. Aynen telefonlarımızdaki gibi. İşte bugün öğrenmenin ardındaki bu gizli gücü, yani eğitim felsefesini birlikte keşfedeceğiz.
Tamam. Peki bu işletim sistemini anlamaya nereden başlamalıyız? Aslında her şey çok temel bir soruyla başlıyor. Belki de en önemli soruyla. Biz neden öğreniyoruz? Öğrenmenin asıl amacı ne?
Şöyle bir durup düşünelim. Yıllarca okula gittik, dersler aldık, sınavlara girdik. Peki bütün bunların nihai hedefi neydi? İyi bir iş sahibi olmak mı? Topluma faydalı bir birey olmak mı? Yoksa bunlardan çok daha derin, çok daha kişisel bir şey mi?
İşte eğitim felsefesi tam olarak bu sorulara cevap arıyor. Sakın bunun sıkıcı akademik bir terim olduğunu düşünmeyin. Bu her bir sınıfın, her bir dersin, her bir müfredatın arkasındaki gizli plan aslında. Bize yolu gösteren bir nevi pusula.
Peki, bu pusula nasıl çalışıyor? Şöyle düşünün. Her eğitim yaklaşımı temelinde üç ana kolon üzerine inşa edilmiş bir bina gibidir. Ve bu üç kolon cevaplanması gereken üç kilit sorudan oluşur.
Şimdi biliyorum bu kelimeler kulağa biraz karmaşık geliyor olabilir. Metafizik, epistemoloji, aksiyoloji ama korkmayın. Aslında hepsi çok basit, çok temel sorulara iniyor. Öğrenci kimdir? Bilgi nedir? Ve en önemlisi neyi öğrenmeye değer? Gelin eğitimin bu D N A'sını birlikte çözelim.
İlk soru, kime öğretiyoruz? Yani karşımızdaki öğrenci kim? Üzerine her şeyi yazabileceğimiz boş bir sayfa mı? Yoksa içinde keşfedilmeyi bekleyen kocaman bir potansiyel mi taşıyor? Bakın bu soruya vereceğiniz cevap kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirir. Gelelim ikinci sorumuza. Peki biz insanlar gerçekte nasıl öğreniriz? Bilgi dediğimiz şey sadece bir öğretmenin anlattığı, kitapta yazan bir şey midir? Yoksa onu bizzat deneyimleyerek mi kazanırız? İşte bu soru, ders kitaplarının içeriğinden tutun da sınavların nasıl yapıldığına kadar her şeyi belirliyor.
Ve son kolon. Belki de en zor soru bu. Öğrenmeye en çok ne değer? Bir düşünün, okuldaki zamanımız sınırlı. Bu zamanda öğrencilere matematiği mi öğretmeliyiz, sanatı mı, yoksa ahlaki değerleri mi? Yaptığımız her seçim aslında bir toplum olarak neyi değerli bulduğumuzu haykırıyor.
Peki, tamam. Bu üç temel sorumuz var. Şimdi sizi bir yolculuğa çıkaracağım ve bu sorulara verilmiş birbirinden yüz seksen derece farklı iki cevabı, iki zıt projeyi inceleyeceğiz. Bir batıdan, diğeri doğudan. Ve inanın bana bu iki yaklaşım eğitimi bambaşka dünyalara taşıyor. İlk durağımız Batı ve burada karşımıza dev bir isim çıkıyor, John Dewey. Onun felsefesi pragmatik, yani basitçe söylemek gerekirse işe yarayan şeylere odaklanıyor. Dewey'nin fikirleri, özellikle de yaparak öğrenme anlayışı, modern eğitim sistemini adeta yeniden şekillendirdi.
Dewey'nin tüm felsefesini özetleyen o meşhur sözü aslında her şeyi anlatıyor. Yani ne demek bu? Demek ki eğitim, gelecekte bir gün kullanacağınız bilgileri depoladığınız bir yer değil. Hayır, eğitim şu anın ta kendisi, hayatın bizzat içinde yaşanmalı. Yani özetle, Dewey'e göre sınıf, dört duvarlı bir odadan çok daha fazlası olmalı. Burası gerçek hayatın bir simülasyonu, minyatür bir toplum olmalı. Öğrenciler burada sadece bilgi ezberlemez, gerçek problemlerle yüzleşir, birlikte çözüm ararlar ve nihai amaç ne? Daha iyi, daha aktif vatandaşlar yetiştirmek. Bilgiyi sadece bilmek için değil, toplum için kullanmak.
Ve şimdi hazır olun çünkü rotayı tam yüz seksen derece çeviriyoruz. John Dewey'nin dışa dönük sosyal dünyasından çıkıp bambaşka bir aleme, kadim Hint felsefesinin içsel dünyasına dalıyoruz. Burada amaç toplumu değiştirmek değil, amaç kendini bulmak. Yolculuk dışarıya değil, içeriye. Bu felsefenin kalbinde müthiş bir metafor yatıyor. Bir yanda Purusha var, o saf bilinç, sizin içinizdeki o sessiz gözlemci. Her şeyi görür ama hareket edemez. Tıpkı görebilen ama topal bir adam gibi. Diğer yanda ise Prakriti var. Yani madde, bedenimiz, tüm bu hareketli dünya. O sürekli hareket eder, değişir ama kördür. Ne yaptığını bilmez. Tıpkı yürüyebilen ama kör bir adam gibi. Eğitimin amacı ne biliyor musunuz? O gören, bilge, topal adama, yani saf bilince, aslında kör ama sürekli koşturan o adamdan farklı olduğunu hatırlatmak.
Bu görüşe göre gördüğümüz her şey o kör adamdan, yani Prakriti'den doğuyor. Önce o ilksel maddeden kozmik bir zeka ortaya çıkıyor, sonra bu ben diyen egoya dönüşüyor ve en sonunda da zihnimiz ve duyularımız oluşuyor. Eğitimse bu süreci adeta geriye sarmak demek. Dışarıdan içeriye doğru, katman katman o en baştaki saf bilince geri dönme sanatı.
Yani farkı görüyor musunuz? Dewey'de amaç daha iyi bir toplum yaratmaktı. Burada ise nihai hedef tam bir ruhsal özgürlük, yani moksha. Eğitim sizi daha iyi bir işe sokmak için bir araç değil. Eğitim gerçek benliğinizi bu karmaşık dünya döngüsünden özgürleştirecek anahtarın ta kendisi. Bir yanda John Dewey ve onun sosyal dünyası, diğer yanda Hint felsefesi ve onun derin içsel yolculuğu. Biliyorum bunlar birbirinden çok farklı, hatta iki ayrı gezegen gibi duruyor. Peki tüm bunların bizim için anlamı ne? Bu felsefeler bugün, şu anda bizim hayatımızı nasıl etkiliyor?
Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta amaç, toplum için verimli bir vatandaş olmak. Öğretmeniniz bir kolaylaştırıcı. Diğer tarafta ise amaç tamamen kişisel, kendini bulmak, özgürleşmek. Öğretmeniniz bir ruhsal rehber, bir guru. Birinde dış dünyayla uğraşırken diğerinde tamamen iç dünyanıza dalıyorsunuz. İşte felsefe bu kadar büyük bir fark yaratıyor. İşte bu yüzden bu konu çok önemli. Sizin farkında olsanız da olmasanız da bir eğitim felsefeniz var. Ve bu felsefe nasıl öğrendiğinizi, neyi değerli bulduğunuzu ve hayatta nasıl bir insan olmak istediğinizi şekillendiriyor.
Bu nedeni anladığımız zaman öğrenme süreci çok daha anlamlı bir hale geliyor.
Peki, şimdi asıl soru şu. Hayat boyu bir öğrenci olduğumuzu düşünürsek, hayatınızın geri kalanında sizin öğrenme yolculuğunuza hangi felsefe rehberlik edecek? Belki John Dewey gibi dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için pratik çözümler peşinde koşacaksınız. Ya da belki de Doğu'nun bilgeliğiyle içsel bir keşfe çıkacaksınız. Veya kim bilir, belki de kendinize ait yepyeni bir yol çizeceksiniz. Unutmayın, bu proje sizin projeniz.